Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pivot standartları ve RSI kullanarak gün içi trade'de nasıl dip ve tepe noktaları bulunur onu öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle şuradan RSI'mize küçük bir ayar yapmamız gerekecek. Bu normalde 14, bunu 23 yapacağız. Basit hareketli ortalamamız da 50 yapacağız ve burayı kapatacağız. Ardından grafiğimize geldiğimizde şunlar pivot noktaları. R ile başlayanlar dirençler. Şurası pivot, ana pivot noktamız. Şunlar da aşağıdaki geri çekilme olursa destek bölgelerini gösteriyor. Şimdi gün içerisinde böyle çok hareket ediyor. Ben bunu ons altın özelinde anlatıyorum şu anda. Genelde ben bunu trade ediyorum. İlk olarak şöyle şu ana pivot noktamıza bir temas olmuş. Burada bu pivot noktalarına yakınsadığı zaman hemen önce şuraya bakıyoruz. Pivot noktasına yakın mı? Ardından aşağı geliyoruz. Şu bölgede RSI'miz nerede? Şimdi ben kendimce 40 ve 50 RSI bölgesini gümüş bölge, 40 altını altın bölge olarak tanımlıyorum. Yani buradan şuradaki pivottaysak eğer, altta da 40 altındaysak, yani bu benim için altın bir kesişim oluyor. Neredeyiz? Mesela pivotumuz burada. Şöyle gördüğünüz bölgede. Burada da RSI'miz 40 altında tarama yapmaya başlamış. Yani burası ideal kesişimin olduğu bölge. Buralarda benim işleme girme isteğim artıyor yani. Burada işlemi aldıktan sonra nereye kadar takip ediyorum bu işlemi? Şurada şu tepeyi görüyorsunuz. Diğer pivotun bitimi. Bunları da kullanabilirsiniz bu arada. Biten pivottan, çünkü bakın şöyle şu hizada bir hat boyunca nasıl direnç olarak çalışmış eski pivot bölgesi olmasına rağmen şuraya kadar kullanabilirsiniz. Ben genelde en yakın dirençte işlemden çıkmış oluyorum. Burada yani çıkıyorum şu üste kadar. Dilerseniz bekleyebilirsiniz ya da şurada işleminizin birazını kapatıp şurada diğer kısmını kapatabilirsiniz. Ardından geliyoruz tepeden durum nasıl oluyor? Şimdi tepedeki durum da şöyle. Tepe direncindeki pivota yaklaştığımızda geliyoruz. Burada mesela yaklaşmış. Şurada RSI'mize bakıyoruz. Yine aynı şekilde aşağıda yaptığımızda bir de yukarı momentum bitmeye yakın yapacağız. Mesela ben burada 60 ve 70 arası benim için yani gümüş bölge olarak görüyor. 70 üstü altın bölge. Neredeyiz?
60 ve 70 arasında RSI'miz. Pivotumuz da burada. Yani burada short işlemimizi şunu gördükten sonra açıp devam ettirebiliriz. Nereye kadar devam ettireceğiz? Şu arada gördüğünüz direnç bölgesi görüyor musunuz? Eski pivotun olduğu yer şurası. Şuraya kadar devam ettirebilirsiniz. Ki zaten oradan tekrar yukarıya doğru fiyat gitmiş. Biraz daha geriye doğru bakalım. Neler olmuş geride. Şimdi yine şurada bir iğnemiz var. İğneyi gördük. Hemen geliyoruz. Pivotumuza yakın. Şurada bakıyoruz. 50'nin altında 40 ile 50 arasında, yani gümüş bölgemizde, gümüş kesişim dediğim <laughs> kendi tabirimle o bölgede. Buradan işlemimize girdik. Nereye kadar takip edeceğiz? Mesela burada 4282, ya şuraya kadar 20 pipslik bir işlem alacağız. Kapatacağız yarısını. Devamında da diğer RSI bölgesine geçiş, pivot bölgesine geçiş olduğu için şu üst pivota kadar bekleyebilirsiniz. Burada da kapatabilirsiniz diğer yarısını. Yine mesela şurada şöyle güzel bir pivot bölgesine geri çekilme ve tarama yapmış. Geliyoruz, bakıyoruz şuraya 50 ile yine 40 arası gümüş diye tabir ettiğimiz bölgede işlemimize giriyoruz. Nereye kadar? Ya şuraya kadar dediğim gibi ya hepsini. Ben genelde bunu gün içinde yaptığım için hepsini burada kapatmış oluyorum. Şuradan çıkıyorum işlemden. Mesela şimdi geriye doğru gidelim. Şurada güzel bir çalışma olmuş. Geliyoruz. Pivotumuz burada yakınsamış. Hemen RSI'mize bakıyoruz. Nerede? 37'de, yani yine 30 ve 40 arasında. Burası altın diye tabir ettiğimiz bir kesişim. Şuradan işleme girip şu noktadan, soldaki tepeden işlemden çıkmış oluyorum. Yani gün içerisinde bu şekilde kombine ederek kullanabilirsiniz. Bence kullanışlı bir sistem. Yani geri dönüşlerinizi bekliyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Kendi fikirleriniz varsa onları da öğrenmek isterim. Şimdilik bu kadar videom. Beğenmeyi, takip etmeyi, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum.